Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. 26 Mart 2 Nisan haftası sevgili Oğlak burçlarını neler bekliyor? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz umarım ve inşallah bol olur. Neler var bu hafta falınızda? Şöyle hemen bir açalım. Oo, bakın bir sıkıntınızdan kurtulacaksınız. Bu hangi konularda bir sıkıntı? Hemen açıp size bilgi vereceğim ama önce o sıkıntıyı şu kenara bir indirelim. 10 rakamı var arkadaşlar. Hemen 01 diye düşünebiliriz miyiz? Düşünemeyiz. 10 rakamı var. Yani büyük ihtimalle iş konularında da çok geri dönsün istemiyorum. Evet, iş konularında. Oo, bakar mısınız yollara? Bu nasıl bir gezme isteğidir? Bu nasıl bir yolculuk yapma isteğidir? Planlamalar hane içerisinde kişilerle alakalı başlangıçlar da olabilir. Gidilecek olan yol da olabilir. Bu hafta özellikle hanede bolca yol konuları ya da kişilerin bir şeye başlaması için yapılacak olan konuşmalar var. Yolun iki anlamı vardır. Bir, gerçekten yola gitmek olarak değerlendirilir. İkincisi de yeni bir başlangıç yapmak anlamına gelir. Ama bu hanenizde bu kadar çok yol yeni başlangıç anlamına mı geliyor acaba diye düşünüyorum. Yani birileriyle alakalı devamlı bir şeyleri mi konuşacaksınız? Tartıp, düzeltip bir yoluna koyma, o kişinin hayatında yeni başlangıçlar yapması için ona destek verme ya da sizin yapacağınız yeni başlangıçlar için destek alma görsellerini ifade ediyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunların biraz daha içine gireceğim. Hemen şöyle bir üstten konuşalım. Şimdi burada da iş konularıyla alakalı bakın karşınızda bir kişi var. Aslında çok köklü birisi görsellerinde çıkıyor. Hemen akabinde siz sanki bu insanla konuşmak için ona doğru eğiliyorsunuz, kafanızı eğmiş çıkıyorsunuz. Aynı zamanda fikirlerinden, düşüncelerinden keyif aldığınız, saygı duyduğunuz bir kişiyle de bir sıkıntınızı çözmek için konuşacağınız anlamı da taşıyor. Biraz önce düşen konu buydu. Yani bu hafta köklü olan bir kişi, parası olan diyebilirsiniz, iyi bir işi olan diyebilirsiniz, iyi bir mevkisi olan bir kişi diyebilirsiniz. Onun karşısında bakın sırtınızda bazı konular ve yükler var. Karşısında eğilmiş sanki gizliden gizliye fikir alıyorsunuz, destek alıyorsunuz ama sonuç olarak ne alıyorsanız bu para da olabilir, bu sıkıntınızdan kurtuluyorsunuz demek oluyor. Şimdi şöyle kenara çekelim. Şöyle biraz yüzeysel olarak bahsettim. Bakalım içinde neler var. Önce aile, ev, hane diyelim.
Şimdi şurada en altta şey görselleri var, para görselleri var. Kısım kısım alacağınız bir para görselinde çıkıyor ama böyle hani suya taş atarsınız ya, böyle seker. O şekilde görsellerde çıkmış. Hani 1, 2, 3, 4 o taş sekti gibi düşünün. Bu hafta da aslında pazartesi sanki bir kuyuya taş atıyorsunuz, ses bekliyorsunuz. Hani birilerini mi deneyeceksiniz? Hanenizde bir kişinin değişimiyle alakalı aslında biraz değişime de gidiyor bu. Yön verme, bereketini arttırma, onunla ilgili düşünce enerjisini yükseltme gibi görselleri de ifade ettiği için söylüyorum. Karşınızda şimdi burada da baktığım zaman karşınızda sıkıntılı bir kişi görünüyor. Kafasında konuları uzatmış, büyütmüş, üst üste koymuş, iki kişiye takılmış. Aynı zamanda ayaklarına dolanmış bir hastalık görseli var. Hani böyle ne kadar sıkıntılıyım bilemezsin diyen bir kişi karşınızda durmuş, sizinle konuşmaya çalışıyor. Bu kişi sevgiliniz, eşiniz, aile ferdi arkadaşlar. Anneniz, babanız yani. Ayaklarına dolanmış bir hastalık. Baş ağrısı, ayak ağrısı, iki seçenek var burada. Siz bu konuları çözeriz diyorsunuz. Yalnız üst üste gelmiş konular, bazı kişilerle konuşmuş olduğu konulardan dolayı karşısında takılma ama nasıl da çözeceğiz der gibi çıkıyorsunuz. Biraz böyle hem karamsar hem de dur ya hallederiz der gibi. Bu kişinin seçenekleri var önünde ama bir tanesi kapalı. Sanki bu kapalı olan konuyu pazartesi salı eleyeceksiniz. Direkt bir kişiyle bu hafta uğraşacağınız görselleri var hanenizde. Yani karşınızda sizden daha sıkıntılı ya da konuları çok fazla büyüten, kontrolünü sağlayamayan bir kişiyi kontrol etmeye çalıştığınız var. Onun için bir başlangıç yapmaya çalışıyorsunuz. Bakın pazartesi salı bu kişiyle uğraşıyorsunuz. Çarşamba günü diyorsunuz ki yeter artık ama dön önüne, yoluna bir bak bakalım artık der gibisiniz. Yani emek verdiğiniz kişi öncesinde sıkıntılıyım, sıkıntılıyım, sıkıntılıyım. Sonra işte ama daha bu sıkıntılarım var. Sonrasında diyorsunuz ki tamam bak bu sıkıntılar gitti, dön önüne. Şöyle bir elinizde çevirme. Hadi bakalım önüne bak, önümden yürü. Bir göreyim bakalım neler yapacaksın dediğiniz bir süreç. Hafta sonu da, hafta sonuna doğru da gidiyor çünkü bu. Bu kişinin biraz boynu eğilmiş ama önünde açık bir başlangıç yolu var. Bir anahtar da var aslında elinde. Bu da gene bir yeni başlangıç yapacağını, bir şeyleri yenileyeceğini, bu hanenizde bir yenilenme de demek aslında ama burada daha çok kişinin bir şeyleri yenilemeye çalışacağı bir süreçte bana kalsa bu oğlunuz ya da kızınız, ona destek verdiğiniz, onu yönlendirmeye çalıştığınız bir süreç var. Hafta sonu kafa kafaya gelirsiniz. Siz bundan biraz sıkılmış görünüyorsunuz yalnız. Hep aynı konumu, hep aynı durumu, hadi ama dediğiniz böyle şekillendirmeye çalıştığınız, bir türlü şekillendiremediğiniz bir kişiyle uğraşıyorsunuz. Şimdi gene paralelini düşünecek olursak bu konunun, sevgilinizle alakalı da uğraşabilirsiniz. Yani sevgilinizin sıkıntılarıyla alakalı ona yardımcı olmaya, akıl vermeye, bir şeyleri düzeltmek için destek olmaya çalışırsınız ama tüm haftanızı yiyecek bir şey.
Ona yol planı yaparsınız, ona iş planı yaparsınız, şunu şöyle yap dersiniz. Yapamaz, yarım yapar ama bak şöyle yapman lazım, yeter artık, hani bak kendine gel deyip şöyle bir dürttüğünüz bir süreç de var. Çünkü orada bir sinirlendiğiniz süreç de var. Sonrasında yavaş yavaş yoluna gelen süreç içerisinde siz de onu arkadan izliyor olarak görünüyorsunuz. Kontrolün sizde olduğu, kontrolsüz bir kişiyi kontrol altına almaya çalışacağınız bir hafta görselleri var. Sağlık konularıyla alakalı çok sıkıntı görmedim. Genel hani standartlarınızın dışında action olacak, işte bakın şuna dikkat edin diyeceğim bir konu aslında yok. Hafta sonuna para harcanma durumları aile içerisinde söz konusu olacak. Yolla bağlantılı bir para harcanma olabilir. Pazar gününüz çok şanslı bu arada. Bir değişim, bir şeyleri değiştirme, dönüştürme, şanslı olduğunuz bir hafta. Burada biraz daha dengelisiniz. Karşınızdaki kişi daha dengeli, siz dengeli, o dengeli, daha mutlu bir pazar sizi bekliyor aslında diyebilirim. Gelelim iş konularına. Şimdi bu iş konularıyla alakalı şöyle bakıyorum. Siz bir şeyleri başlatmak istemişsiniz. Yeni bir iş başlatmak geçtiğimiz haftalarda, yeni bir para al, yeni bir şeyleri yenilemek, iş ve para konularında bir şeyleri yenilemek, değiştirmek, dönüştürmek için aslında bir düşünceniz varmış. Ama bu düşünceniz sanki geçtiğimiz haftalarda sekteye uğramış. Beklenti içinde olduğunuz birileri vardır. O beklentilerimi karşılar mı karşılamaz mı diye kendiniz düşünürsünüz. Sonra dersiniz ki yok ya karşılamaz. Bırak boş ver geç bunu dersiniz. Böyle geç bunu dediğiniz bir konuyu bu hafta aslında bir kişiyle karşılıklı konuşuyor olarak görünüyorsunuz bir. Ve karşınızda konuştuğunuz kişi, buraya geliyoruz. Aslında size çok yardımı olacak. Yardımı olacağını da bildiğiniz ama süreci kontrol edemediğiniz bir konuda bu hafta aslında noktayı koyacaksınız ve bir sıkıntınız iş ve para konularında sizin üzerinizden gidecek. Bunu diyebilirsiniz ki yeni başlangıç, bir şeyi yenileme, bir şeyi değiştirme, bir şeyi dönüştürme, yeni iş, yeni para, bir paranın revize olması, bir işin revize olması, tıkalı kalan bir işin açılması gibi düşünebilirsiniz. Ben türetmeye çalışıyorum kafamda. Çalışabilirsiniz ve şöyle bir görsel de var. Siz bu konuları bu kişiyle konuşuyorsunuz, bu kişiden destek alıyorsunuz. Sırtınızda da birçok kişinin yükü görünüyor. Yani iş yerinde kişilerin sorumluluğunu almış, onlar adına da konuşabilirsiniz. Ya da parasal anlamda sizden para beklentisi içinde olan kişiler için bir iş ya da bir görüşme yapabilirsiniz. Ama sırtınızdaki yükler net, kafanız biraz dalgalı, karşı tarafınızdaki kişi kim ise köklü biri ve bu kişiden destek alacağınız bir hafta içi sizi bekliyor.
Fakat şöyle bir şey de var. Bu desteği alıyorsunuz ama bu destek böyle çarşamba görselleri, çarşamba perşembe görselleri aldım hop bitti her şey tamam değil. Bir sürece bağlı bir konu var burada. Hani burada bu konu kapandı bitti cepte değil. Sanki işletilmesi gereken bir durum var. İşte aylara bölmeniz gereken bir durum, haftalara bölmeniz gereken bir durum görselleri var. Çözemeyeceğiniz konular olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sanki rüzgara karşı biraz mücadele ediyorsunuz. Hem üşüyorsunuz hem efor sarf edeceksiniz yani bu konuyla alakalı. Hani vazgeçeyim düşüncesinde hiç olmayın. Çünkü gerçekten bu konuda kimse bu karşınızdaki size destek verecek görselleri var. Bir kere de şuraya bakalım. Bir de böyle bir değişken düşünceleriniz var ama hani şunu yapmazsam şunu yaparım gibi çok fazla kafanızı karıştırmayın. Çünkü tuttuğunuz yol doğru bir yol. Nerede benim kalemim, göstermem lazım. <clears throat> Değişiyor biraz ama. Şimdi bakın. Şurada bir para var. Paranın kuyruğu da şurada. Burada sizsiniz, burada karşınızdaki kişi. Ortada bir para var. Ortada bir borç var. Ortada çözülmesi gereken bir iş var. Ve siz bu kişiyle karşılıklı bunu çözeceksiniz. Bakın yolları görüyor musunuz? 3'e ayrılıyor. 3 kademede çözeceksiniz ya da belki 4, yanında bir tane daha var. Bir şekilde çözeceksiniz arkadaşlar. Pazartesi salı düşünceli sıkıntılı ama çarşamba günü bu karşınızdaki kişi kimse balığın kuyruğunu tutmuş görsellerde çıkıyorsunuz. Ve bu durum, bu sıkıntılar 3'e 4'e bölünüyor. Bölünerek bir şeyleri çözeceksiniz. Ya işinizle alakalı ya paranızla alakalı. Ama sonuç olarak buradan size açılıp götürecek bir yol var. Burada bir kişi iş yerinde size sıkıntı yaratabilir. O da cuma günü zannedersem bu kişiden farklı iş arkadaşı görsellerinde olduğunu düşünüyorum. Burada da bakın elinizde bir tane balta var. Böyle neredeyse çok uzun, sizin boyunuz kadar. Ve arkanızı dönmüş bu kişiye bakıyorsunuz. Gördünüz mü? Bakın şöyle. Elinizdeki balta yalnız başka yöne doğru. Şimdi bu ne demek? Bir kişiyle alakalı kendinizi tehdit altında hissediyorsunuz. Yani iş yerinde güvenmediğiniz bir kişi var aslında. Ve arkanıza bakıyorsunuz. Arkanızı kolluyorsunuz bu kişiyle alakalı. Ve bu haftada cuma, cumartesi bu kişiden bir reaksiyon alabilir ve kendinizi korumak için o düşüncelere daha fazla yoğunlaşabilirsiniz. Arkanızı kolladığınız cuma, cumartesi var arkadaşlar. Bu kişi kimse de zaten iyi bir kişi değil. Bir de çok şey biliyorum, çok biliyorum ben. Ben senden daha iyi biliyorum diyen biri. O kişiyle böyle bir sürtüşmeye girmeseniz de ama gardınızı almış, elinizde silahınız, kendinizi korumaya, arkanızı korumaya çalıştığınız görünüyor.
Hane konuları gördüğünüz gibi iki kişi. Kimse onlar, onlarla uğraşacaksınız. Güzel bir fal, güzel bir hafta, çözüm olan bir hafta. Bir şeyleri çözeceksiniz, bir şeyler değişecek, dönüşecek ve bu da size iyi gelecek. Umarım dediğimiz güzelliklerin hepsi önünüze ışık olur. Güzel bir hafta geçirirsiniz. Bu haftalık o yüzden benden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.